Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Sanayi Odası Başkanım, Sayın MÜSİAD Başkanım, Sayın MAKSİAD Kurucu Başkanım ve MAKSİAD Başkanım, değerli MAKSİAD Yönetim Kurulu, iş dünyamızın, DEMİOSB bizim ve MAKSİAD'ın değerli iş insanları, basınımızın güzide mensupları ve kıymetli misafirlerimiz. DEMİOSB ve MAKSİAD'ın birlikte düzenlediği iftar yemeği programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Makine sektörü ekonomimiz için stratejik öneme sahip bir lokomotiftir. Global dünyada ve ülkemizde yaşanan ekonomik krizlere rağmen elimizdeki makine ihracat sektörü iki bin dört yılı ihracat rakamları son iki ayda geçen yıla oranla yüzde elli dokuz artış göstererek on yedi milyon beş yüz kırk iki bin dolar getiri sağlamıştır. Birlikte güçlüyüz anlayışıyla çıktığımız bu yolda makine sektörünü daha iyi yerlere getirmek için güçlü Türkiye ve milli teknoloji hamlesi hayalimize adım adım hızla ilerliyoruz. Var gücümüzle sektörün gelişmesi için çalışmalarımızı gayretle sürdürüyoruz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere MAKSİAD Başkanımız Mehmet Sayın kürsüye teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Vekillerim, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Sanayi Odası Başkanım, MAKSİAD'ımızın kurucu başkanı, değerli MUSİAD Başkanımız, çok kıymetli DEMİOSB yatırımcıları, MAKSİAD üyesi, üyelerimiz, MAKSİAD Yönetim Kurulumuz, Denizimizin güzide basın mensupları, çok kıymetli misafirler, DEMİOSB ve MAKSİAD işbirliğinde yapılan iftar yemeğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Malum iftardan sonra teravihe yetişecek olan üyelerimiz de vardır. O yüzden fazla uzatmak istemiyorum. Melek Hanım da e, biraz gereklileri söyledi. O yüzden hem Osman Başkanıma hem de Selim Başkanıma ve Şahin Vekilime de e, vekillerimize de söz vermek açısından sözümü kısa kesmek zorundayım. MAKSİAD biliyorsunuz kurucu başkanımız burada, kurucu vekilimiz burada. Ben böyle bir sivil toplum örgütünü kurdukları için ayrıca kurucu başkanımıza ve Şahin vekilimize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bugün Denizli sanayi kenti ve sanayi kenti de makinalarla sanayileşme oluyor. Bunun da üretim tesisleri makinecilerimizin işletmeleri. Bunun için biz on kişinin birleştiği, kurduğu bir MAKSİAD Derneği bugün üç yüz aşkın üyeye ulaşmakta. Ve aynı zamanda ülkemizin değişik illerinde, Antep'te, İzmir'de, Bursa'da ve İstanbul'da da şubemizi de açtık. İstanbul MAKSİAD şubemiz de var. Ve her geçen gün kar topu gibi büyüyen bir maksiyatımız var. Tabii maksiyatımızın bu kadar büyümesinde bize destek veren aynı zamanda da oda başkanlarımız ve siyasetten de aldığımız güçten dolayı maksiyatımız çok uzun yol kat etti. Sivil toplum örgütlerinin başarısı arkasında alacağı gerek oda başkanları gerek de siyasetten aldığı desteklerle daha hızlı yol alabiliyor. Çünkü bizim derneklerimizin yaptırım gücü yok. Sadece gönüldaşlarımızla beraber olabiliyoruz. O yüzden ben bugüne kadar bize destek veren tüm oda başkanlarımıza ve milletvekillerimize, özellikle Şahin Vekilime ve Osman Başkanıma teşekkür ediyorum. Yine Makine İhtisası O S B'mizde oluşumunda yer tahsisinde de bize çok büyük önderlik yapan, o alanın tahsis alanına, sanayi alanına çevrilmesinde destek veren Osman Zolan Başkanıma da teşekkür ediyorum. Şimdi artık arkadaşlar işin kısacası şu. Biz her konuda gerek Ankara'da gerekse Denizli'de işimiz olduğunda, bürokrasiyle işimiz olduğunda Ankara'da Şahin Vekilimize ve Nilgün Vekilimize veya Cahit Vekillerimize gidiyoruz. Şimdi Denizli'de de bir sorunumuz olduğunda gideceğimiz kapımız bizim Osman abimiz, Osman Başkanımız. O yüzden önümüzde de bir seçim var. Biz dedik ki bugüne kadar sen bize destek verdin. Bundan sonra artık biz de sana destek veriyoruz başkanım dedik.
Çünkü el eli yür, el de yüzü yür. O yüzden biz de bugün Osman Başkanımın yanındayız. MAKSİAD ve DEMİOSB olarak. Biz nasıl milletvekili seçimlerinde de sayın vekillerimizin yanında olduysak bugün de Osman Başkanımızın yanındayız. Biz çünkü makineciler olarak üreten, hani biraz önce dediler ki makinecilerin ayarlarını biraz oynamak lazım. Makineciler hep makinelere ayar yapa yapa kendi ayarı kaçtı. O yüzden başkanım, Osman Başkanım, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah Denizli'mize, Denizli halkımıza faydalı işler yapmayı sizlere nasip etsin. İnşallah bundan sonra da sizlere sağlık, sıhhat diliyorum. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Tutmuş olduğunuz oruçları da Allah'ım kabul eylesin. Hayırlı akşamlar.
Konuşmaları için MAKSİAD Başkanımıza teşekkür ediyor. Tekrar konuşmaları için Denizli Sanayi Odası Başkanımız Selim Kasapoğlu'nun kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın milletvekillerim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli sanayiciler, hanımefendiler, beyefendiler, Makine İhtisas O S B ve MAKSİAD İşbirliği ile düzenlediğimiz iftar programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ramazan bayramına hepimiz sevdiklerimizle ağız tadıyla ulaşırız diye e, dua ediyorum. Allah bayram hepimizi kavuşturmayı nasip etsin. Bugün e, buradayız. Makine ihtisasla ilgili tabii makine ihtisas O S B ile ilgili sizlere fikirler, e, bilgiler vermek isterim. Makine ihtisası O S B'de gerçekten çok sıkıntılı virajları Büyükşehir Belediye Başkanımızın desteğiyle, Şahin Vekilimizin desteğiyle, MAKSİAD Başkanımız Mehmet Sarı ile birlikte önemli virajları aldık. Önemli sıkıntıları aştık. Geçen hafta, geçen hafta değil bu hafta Sanayi Bakanımızı biz burada ağırladık. Sanayi Bakanımıza makine ihtisas O S B ile ilgili sıkıntılarımızı aktardık. Biliyorsunuz orada hafriyatla ilgili ciddi bir miktar çıkıyordu ve bunun ciddi mali külfiyeti vardı. Sağ olsun orada Şahin Vekilimizle ve Osman Başkanımızla birlikte bakandan sözü aldık. Bütçe konusunda bize destek olacaklarını söyledi. Bunun dışında yine e, ödenekle ilgili sıkıntılarımız vardı. Burada da bütçemiz düşük kalıyordu. Bu bütçenin de artırılması için yine bakan yardımcımızla görüşerek bütçeyi artırdık.
Ez cümle bugün sizleri rakamlarla, bu bilgilerle çok boğmak istemiyorum. Makine ihtisasla hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ramazan'dan sonra da inşallah bir araya geleceğiz. Biz size maliyetlerimizi, burada ortaya çıkan, e, ödenmesi gereken ücretleri, gerekli olan parayı konuşacağız. Hızlı bir şekilde artık bitirmeye hazırız. Müteahhitimiz sahada hızlı bir şekilde çalışıyor. Bizler işin başındayız, takip ediyoruz. Ben bu süreçte bize destek olan Şahin Vekilimize, Osman Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Osman Başkanımıza da girecek olduğu seçimde başarılar diliyorum. İnşallah birlikte önümüzdeki dönemde güzel işler yapacağız. Bugün makine ihtisası sanayicilerimizle buluşturmak için mücadele ediyoruz. Önümüzde iki O S B projesi de var. Bu projeleri de inşallah Sayın Başkanımızla beraber tamamı erdireceğiz. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Sağ olun.
Konuşmaları için Sanayi Odası Başkanımıza teşekkür ediyor. Kıymetli konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ın sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli milletvekillerim, Sanayi Odası Başkanımız, MAKSİAD Başkanımız, kurucu başkanımız, burada bulunan çok değerli iş insanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, ben öncelikle hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Allah'ım tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz dua ve ibadetleri kabul ve makbul eylesin inşallah. Başladığımız güzellikle sonuna ulaştırsın. Kadir gecemize inşallah hep beraber ulaşalım. İnşallah görüşürüz. Görüşemeyecek olduklarımızla şimdiden Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Tabii makine sanayi dendiğinde bizim hep yüreğimiz ciddi bir şekilde, heyecanlı bir şekilde, güçlü bir şekilde attı. Ve birçok toplantılar gerçekleştirdik. Derneğimizle toplantılar yapıldı. Sonra makine O S B kurulduğunda biz de Büyükşehir Belediyesi olarak içinde müteşebbis heyet olarak bulunduk. Vekillerimiz de, oda başkanımız da, efendim Mehmet Sarı başkanımız da ve kurucu başkanımız da ve tüm üyelerimiz de bir adım daha ileriye nasıl götürebiliriz? Çünkü mesele üretim meselesi. Hele makina, fabrika yapan makineler. Yaptığınız her bir makineyle ilgili fabrika yeni yeni fabrika inşa ediyor. Diğer fabrikalardan çok çok farklı olduğunu biliyoruz. İnşallah bu organize sanayi bölgemizi biraz önce oda başkanımız da detayı aktardı. İnşallah hızlı bir şekilde tamamlamayı Allah'ım bizlere nasip etsin. İnşallah yarınımız bugünden daha güzel olsun. Biz el ele, gönül gönüle, hiç ayrım yapmadan, sen, ben, o, bu, şu, ondan, bundan demeden gönül birliğiyle Denizli menfaatinde koşmaya inşallah devam edeceğiz. Ben her birinize tekrar Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İnşallah birçok güzellikler Denizli'miz için olsun. İnşallah Denizli'mizin yolu açık olsun ve herkes mutlu olsun istiyoruz. bir milyon altmış bin insan yaşıyor Denizli'de. Her birini ayrı ayrı inşallah kucaklıyoruz ve sanayicimiz bizim için çok çok kıymetli. İş demek, aş demek ve üretim demek, ülkemize güç demek. Üreten insan bizim başımızın tacıdır. Tarımda da üretiyorsa başımızın tacıdır, sanayide de üretiyorsa taşım, başımızın tacıdır. Çünkü üretim ülkemizi güçlendiriyor. Ne kadar fazla üretirsek o kadar güçlüyüz. Ne kadar kaliteli üretirsek o kadar güçlüyüz. Ne kadar Ar Ge yaparsak o kadar güçlüyüz. İnşallah ülkemiz o Atatürk'ümüzün göstermiş olduğu muasır medeniyet seviyesinin üzerine kat ve kat çıkıncaya kadar durmak yok, koşmaya devam. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar Ramazanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Kıymetli konuşmaları için Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Kıymetli konuşmaları için Denizli Milletvekilimiz Sayın Nilgün Ök'ü kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli milletvekilim, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli Sanayi Odası Başkanımız, değerli oda başkanları, çok değerli MAKSİAD'ın kurucu başkanı, MAKSİAD Başkanımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sanayicilerimiz, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Tabii bugün burada DEMİOSB ile MAKSİAD'ın bir ortaklaşa düzenlediği iftar programında hep beraber bir araya geldik. Tabii şöyle baktığımda Şahin abinin çok büyük bir emeği var. Kurucu başkanlarından ve birebir kendisiyle de istişare ettiğimizde birebir takip ediyoruz. Makine organize sanayinin nereden nereye geldiğini, aslında en zorları başardılar. O bazen bürokrasiyi atlatmak o kadar çok zor oluyor ki o süreçleri gerçekten yakinen takip ederek bugünlere geldik. Geçerken Ankara'ya giderken harfiyat da başladı, onu da görüyoruz. Tabii çok büyük bir harfiyat gerekiyor. İnşallah Selim Başkan Bakanımızdan söz alındı. İnşallah sizlerin de birazcık sanki desteğiyle orayı hızlandırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü süreci bir an önce başlatmamız lazım ki bu makine organize sanayi aslında belki de Denizli için bir sanayi devrimi de tekrar ikinci bir sanayi devrimi de anlamına gelmekte. Burada hepsi beraber kümelendiği takdirde niçin buradan ne bilelim, biraz önce söylendiği gibi işte uçak uçaklar için belki değil mi? Ee, uçaklar için e, makinalar üretebiliriz ya da işte e, basit makinalardan kurtulup Denizli biliyorsunuz tekstil şehri. Niçin o tekstil makinalarını burada üretmeyelim? Çok daha ilerici teknoloji makinaları burada üretmeyelim diyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözü çok daha fazla uzatmak istemiyorum.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Biraz önce Osman Başkanımız espri yaptı, söyleyeyim. MAKSİAD'ın amacı dedi, <laughs> maksadı dedi, Osman Zolan'ı başkan yapmak dedi. Buradan böyle de bir espri oldu ama ben biraz önce Mehmet Sarı e, Başkanımızın konuşmalarından da anladım. Önümüzde evet önemli bir süreci yaşıyoruz. İnşallah şehrimiz için, tabii ki biz başkanımızdan memnunuz. Umarım, umuyorum sizler de memnunsunuzdur diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Konuşmaları için değerli vekilimize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli konuşmalarını yapmak üzere Şahin Tin vekilimizi sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli milletvekili kardeşim Nilgün Hanım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve adayımız Osman Zolan Bey, çok değerli Sanayi Odası Başkanım kardeşim Selim Bey kardeşim ve tabii ki değerli başkanlarımızın da hanımefendileri, eşleri burada, onları da unutmayalım. Çok değerli MAKSİAD Başkanımız Mehmet Bey kardeşim, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, değerli hanımlar, çok değerli sanayicilerimiz, değerli hanımefendiler, değerli beyler, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Bugün burada MAKSİAD ve DEMİOSB, Denizli Makine İhtisas O S B'nin beraber vermiş olduğu ve tabii ki başkan olarak da Denizli Sanayi Başkanımız Selim Başkanımızla birlikte verilmiş olan güzel bir iftar programında birlikteyiz. Sizlerle bir arada olmaktan dolayı mutlu olduğumu buradan belirtmek istiyorum. Biraz önce MAKSİAD'ın kuruluşunu şöyle bir Faruk abimiz var, burada Hilmi Bey var, beraberdik o dönemde. O dönemdeki böyle üç beş tane makinacının oluşturmuş olduğu MAKSİAD bugün makine ihtisas O S B yapıyor. Bunu neyle yapıyor? Bunu tabii ki Büyükşehir Belediyemiz Osman Zolan'ın başkanımızın destekleriyle, sanayi odamızla, bakanlığımızla, sanayi bakanlarımızla beraber bugüne kadar geldik. yirmi yılı aşkın önce sadece masanın üstünde bu hayallerimizi konuşurken bugün burada bir O S B makine, sadece makinecilerin makine ürettiği organize sanayi kuruyoruz. Ve burada Allah'ın izniyle belki yüz elliye yakın iş yeri, on bine yakın istihdam sağlayarak Denizli ve Türkiye ekonomisine büyük bir katkıda bulunmuş olacağız. İhracat yapacağız, cari açığı hep birlikte azaltacağız. Bugünkü bu oluşum bir yirmi yıl sonra ne olabileceğini hayal edin.
İnşallah biraz önce Nilgün Vekilim de bahsetti. Burada belki uçaklarımızın, Türk uçaklarımızın hem savaş hem yolcu uçaklarımızın hem de burada otomotiv yapan fabrikalarımızın yüksek teknolojik ürünü geliştiren, burada yine makine yapan, makineleri yapacak bir organize sanayi Denizli'de inşallah temellerini sizlerin sayesinde hep beraber atmış olacağız. Hayallerim budur. Bu hayallere ulaşmak için de gece gündüz demeden hep birlikte çalışacağız. Ve buradan tabii ki otuz bir Mart seçimleri var. Hepimizin tabii ki gönlü, gönlünde birçok siyasi seçimler vardır, partilerde vardır ama ben AK Parti milletvekili olarak da burada sanayici dostu olarak da aynı şekilde sanayici dostu olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'ın Allah'ın izniyle bu dönemde belediye başkanlığımızı alarak sanayici dostluğumuza desteklerin devamını diliyorum buradan değerli başkanıma. Evet. Ve tabii ki bu birlikte oluyor değerli arkadaşlar. Beraber. Yani güç birliğiyle oluyor. Hep beraber. Çünkü üretimin, sanayinin, ticaretin, paranın dili, dini, ırkı, siyaseti yoktur. Bu bir kalkınma hamlesidir, kalkınma harekettir. Burada bizim hem bizim bizim gibi bizim yaştaki arkadaşlarımızın, girişimcilerin hem de genç girişimcilerin, bu evlatlarımızın bu işletmelerimizi en iyiye, en yukarıya doğru götürmesini sağlamak, vesile olmak gerekiyor. Bunun için de çok çalışmamız gerekiyor. Çok gayret etmemiz lazım. Çünkü Türkiye ne kadar güçlü olursa o kadar bağımsız, o kadar özgür ve inşallah güçlü bir kendi bölgesinin lider Türkiye olur. Bunun için çok gayret etmemiz lazım, çok çalışmamız lazım. Birlik beraberlik içerisinde hep beraber hareket etmemiz lazım diyorum. Burada birçok dostlarımızla görüyorum. MÜSİAD Başkanımız var, Engin Başkanımız da burada ve bütün değerli arkadaşlarımızla saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İnşallah diyoruz ki durmak yok, üretmeye devam diyorum. Sanayileşmeye devam diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kıymetli konuşmaları için değerli milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz. İftar yemeğimize katılan tüm misafirlerimize canı gönülden çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyorum.